Merhaba arkadaşlar, Ulus Baskı Merkezi'nden Ali ben. Bugün sizlere Baskes teknolojisi hakkında birkaç bilgi vereceğim. Baskes teknolojisi nedir? Nerelerde kullanılır? Hangi alanlarda kullanılır? Nereler daha çok bu baskı türünü kullanır? Bunların hepsinden size bildiğim kadarıyla bahsedeceğim. Hazırsanız haydi başlayalım. Arkadaşlar, Baskes makineleri bizim gibi teknolojiyi yakından takip eden baskı firmalarının ofislerinde olmazsa olmazıdır. Basım merkezlerinin en becerikli makinelerinden bir tanesi Baskes makinesidir. Birçok özelliği bünyesinde barındırır ama siz ne kadarını kullanmak isterseniz o kadarını alırsınız. Bu makineyi çalışmayı bilgisayarda çok düzgün bir şekilde hazırlayın. Makineye çalışmayı gönderin ve arkanıza yaslanıp izleyin. Bu makinenin basım teknolojisi ekosolvent olduğundan basımını gayet iyi, hatta fotoğraf kalitesinde yapar. Şunu belirtmeliyim arkadaşlar, matbaa dilinde yarım kesim yapan bir makinedir. Makinemiz ile nasıl işler yapıyoruz, hangi pazarlara sahip, hangi ürünlerin basımında kullanabilirsiniz ve ürettirmiş olduğunuz ürünleri hangi platformlarda satabilirsiniz? Gelin hep beraber inceleyelim. Biliyorsunuz dijital baskı hayatımıza bilgisayarın ve internetin girmesiyle birlikte girdi. Baskes teknolojisi de buna paralel olarak 2000'li yılların başlarında Roland markasının da öncülük etmiş olduğu Baskes makineleri bizim gibi baskı merkezlerinin göz bebeği oldu. Bu makineyle etrafı dekupe edilmiş çok güzel etiketler hazırlayıp çeşitli platformlarda satabilirsiniz. Bu platformlar ne diyecek olursanız benim aklıma gelenleri söyleyeyim. Trendyol, Hepsiburada, Instagram ve benzeri birçok pazar yerinde bu ürünleri istemiş olduğunuz gibi satabilirsiniz. Aynı zamanda tekstil ürünlerine baskı yapabileceğiniz materyali makineye bağlayıp onun üzerine de istemiş olduğunuz baskıyı yapıp etrafını dekupe edip akabinde tekstil ürünlerinin üzerine baskısını yapabilirsiniz. İstemiş olduğunuz özel kesimli etiketleri basarak araçlarınızın üzerine kişiselleştirilmiş etiketlerinizi yapıştırabilirsiniz. Bahsettiğim gibi yapabileceklerinizin sınırı olmayan kesinlikle çok becerikli bir makineden bahsediyorum. Makine ile baskı yapmak için bilgisayarda çalışma yöntemine de bir göz atalım. Arkadaşlar şimdi ilgili dosyayı tıklayıp açtık ve çalışmayı şu an hazırlıyoruz. Çalışmaların dış tarafındaki siyah çizgiler kesim çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiler. Biz bu çalışmayı Freepik'ten ücretsiz olarak indirdik. Gayet de hoşumuza gitti. Şimdi hazırlamasını yapıyoruz. Hazırlık aşaması bittikten sonra EPS olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Kesim yapabilmesi için kesinlikle EPS olarak CorelDRAW'da kaydediyoruz. Ve Roland'ın ilgili programına atıyoruz. VersaWorks. Bu programa attıktan sonra print komutunu veriyoruz ve cihazımıza basmaya başlıyor.
Bahsetmek istediğim aslında bu makineye sahip olmanız değil. Yapacaklarından ve potansiyelinden sizi haberdar etmek, sizi bilgilendirmek. Siz de Ulus Baskı Merkezi'ne gelerek istemiş olduğunuz tasarımı bastırabilir ve istemiş olduğunuz platformlarda satışını gerçekleştirebilirsiniz. Tasarımım yok diye dert etmeyin. Tasarım bulmak bu devirde artık çok kolay. Birçok tasarım indirebileceğiniz ve kişiselleştireceğiniz programlar mevcut. Bu programları aşağıda açıklamaya bırakıyorum. Bize vakit ayırıp bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi bir gün dilerim. Sağlıklı ve hoşça kalın.